Alo.
Alo.
Ha Sena, sana ne diyeceğim biliyor musun?
Ne oldu?
Aklıma harika bir fikir geldi.
Ne aşkım? Ne geldiğini söyle.
Bebeğim, dünyada yapılmayan bir şey yapacağım. Dünyanın ilk short YouTube dizisini çekeceğim.
Ne alaka ya? Nasıl yani şimdi?
Bak bir dinle beni. Şimdi normalde millet YouTube'da dizi falan yapıyor ya.
Ee?
Ben short kısmında yayınlanacak dizi çekeceğim. Bunu dünyada yapan yok. Normalde ben şimdi nasıl işte kanalımı büyütmeye çalışıyorum. Yeni bir kanal kurmaya çalışıyoruz YouTube'da. Bunu dizi halinde çekip YouTube'un shortlarını atacağım. Short dizi olacak yani.
Yani Onur, boş boş işlerle uğraşıyorsun. Biz senden ne bekliyoruz? Sen ne yapıyorsun yani? Avukatsın sen abi. Yani evleneceğiz, bir sürü işimiz var. Hala short dizi falan. Yani başka işlerle ilgilensene ya.
Ya tutar bence ya.
Yani ne bileyim Onur, sen bilirsin ama yani benim çok içime sinmiyor. Boş boş işler. Ya izlenmez sanmıyorum. Zaman kaybı.
Tamam, görüşürüz.
Vay vay.
Açıkça fikrimi söyleyeyim mi? Sen bilirsin tabii Mustafa'cığım ama avukat adamsın, uğraşma bu işlerle.
Tutmaz mı abi?
Bence tutmaz. Hmm. Ama sen bilirsin, dene istiyorsan ama benim fikrime göre tutmaz.
A V M'den alacağız değil mi hediyeyi?
Evet, A V M'den alacağız. İleride sol tarafta. Tatil tatil uğraştığımız şeylere bakın. Arkadaşlarımız evde çay kahve keyfi yapıyorlar. Biz de doğum günü hazırlıklarıyla uğraşıyoruz. İşte sevmem Deniz Hanım'ı.
Deniz Hanım, iyi ki doğdunuz. Doğum gününüz
Ay teşekkür ederim. Gel sen gel. Gel buraya gel. Senin yüzünden evde düzenimiz, huzurumuz kalmadı. Kocam elinde sürekli kamerayla geziyor. Ne yapacağız biz böyle? Git konuş, bir şey yap yani, ikna et. Vazgeçsin bu YouTuber olma hevesinden falan. Bu nedir böyle ya?
Arkadaşlar bugün yirmi sekiz Nisan, şirketten sizlere, oğlum bir şunun sesini kıs, vlog çekmeye çalışıyorum burada ya. Bir sakin ol ya. Arkadaşlar bugün ne oldu Onur?
Abi sen şu YouTube işini fazla abarttın sanki ya.
Niye, ne oldu? Vlog çekiyorum o sırada böldün sen de.
Deniz abla kızıyor abi ya.
Neye kızıyormuş?
Bu elinde sürekli kamerayla evde dolaşıyor diyor.
Ya bırak Allah'ını seversen, Deniz kim ya?
Annem geliyor.
Boş ver. Nerede lan annen? Geliyor mu?